Fethullah Gülen ile Risale-i Nur arasında, Said Nursi arasında bir kardeşlik var mı sence?
Tabii ki yani bunu yani inkar etmek zaten vakayı inkar etmektir. Bunu herkes bilir. Fethullah Gülen'in nerede, nasıl yetiştiği, nasıl bir tedrisattan geçtiği, insanlara neyi anlattığı. Ya bugün bile yani 15 Temmuz'a kadar bu Fethullah'ın cemaati içerisindeki insanların nelerle yetiştiğini herkes biliyor. Yani bunu inkar edecek hiçbir tarafı yok.
Şimdi Vedat, Risale-i Nur'u okudum. Bir de Fethullah Gülen'in kitaplarını okudum, taradım daha doğrusu. Onlarca yerde Risale-i Nur'la örtüşen, Risale-i Nur'a referans gösteren yerler var. Şimdi şöyle bir mantık olabilir. Efendim adam çarpıtmışsa Risale-i Nur'un suçu ne? Peki o çarpıklıkların aynısı zaten Risale-i Nur'da varsa, mesela Risale-i Nur'da ne diyor? Mürted öldürülür diyor. İşte Risale-i Nur'u eleştiren de vatan hainidir. Otomatik olarak öldürülür. Adam da bunu tatbik ediyor. Çarpıtmamış ki. Olduğu gibi uyguluyor. Yani Risale-i Nur'la Fethullah Gülen hareketi arasında müthiş bir kardeşlik var. İkiz kardeştir bunlar. Fakat her nedense bazı insanlar, bazı kişi kurumlar Risale-i Nur'la Fethullah Gülen'in arasında ayırıp efendim bunun bununla bilgisi yoktur demeye getiriyorlar.
Mesela bir şey söyleyeyim sana. Rusya Fethullah Gülen hareketini engellemek için ne yaptı?
Önce Risale-i Nur'u yasaklattı.
Risale-i Nur'u yasak.
Yasaklattı.
Neden? Çünkü bunların beslendiği kaynağı ve cemaati de bir arada tutan kaynağı bu olduğunu adamlar biliyorlar. Bizimkiler ne yapıyorlar? Bataklığı kurutmuyorlar, sinekleri öldürmekle he, bu paralelle mücadele ettiğini düşünüyorlar maalesef siyasetçiler.
İş bitti sanıyorlar.
Ya sen bir bataklığı kurut ya. Bunlar nereden yetiştiler bir gör.
Tabii. Mesela nasıl oluyor da bizim müftülüklere, il müftülüklerine, ilçe müftülüklerine Risale-i Nur basılıyor, demirbaş listelerine kaydediliyor? Ya geleceğin darbecilerinin temellerini atıyorsun. Başka bir şey değil ki bu.
Aynen öyle. Yani bu Fethullah Gülen'in yapılanması, Nurcuların Fethullah Gülen o kadar başarılı olamasaydı, Nurcular mesela yapılanmada bu kadar başarılı olsaydı onların yapacakları şey farklı bir şey olmayacaktı yine.
Aynen işte söylüyor. Risale-i Nur'u eleştirenler vatan hainidir diyor. Bu adamlar iktidara gelirse ne yapacakları malum. Ondan sonra da Risale-i Nur'u eleştirenler işte ne bileyim maskara olurlar, bilmem şöyle olurlar. Risale-i Nur aleme şifadır, bilmem ne. O kadar çok saymışlar ki şu kadar faydası var, bu kadar faydası var. Gördük ne kadar faydalı olduğunu. O zihniyetten beslenen insanların 15 Temmuz gecesini nasıl başımıza cehenneme çevirdiklerini her yerde, Vedat her yerde selalar okunuyor. Her yerden ölü resimleri geliyor. Parçalanmış vücutlar, şunlar bunlar. İnan var ya bu duygusal boşluğa düşürdüler beni. Savaş çıktı falan zannettik.
Aynen öyle. Ya adam tank, tankla insanları ezen adam Gözaltına alınınca oturarak su içiyor, sevaptır diye.
Neler yaşattılar bize bunlar ya?
Adam çünkü bak onu Allah rızası için yaptığını düşünüyor. O tankla o adamı ezmek, onun için Allah'ın rızasını kazanmak. Bu adam bu eğitimi nereden aldı? Sormak lazım. Bu adam o cemaat yurtlarında neyi okudular her cuma günü toplanıp?
İşte
Hangi kitabı okudular?
bu zihniyetin temellerinde ne vardı? İlk adres Fethullah Gülen. Peki o nereden aldı diye soruyorsun. Karşına Risale-i Nur çıkıyor. Bu ne demek? Risale-i Nur'u dağıtıp yaygınlaştırmak demek, geleceğin darbecilerini, geleceğin tetikçilerini, insanların üzerinden tırlarla geçen, bilmem ne bileyim kamyonlarla geçen, bilmem şunla bununla geçenlerin temellerini atmak demektir. Başka hiçbir şey değil. Yeni katiller üretmek demektir. Bu ifademiz ağır olacak ama Said Nursi Risale-i Nur'da diyor ki, mürtetin öldürülmesi gerekir diyor. Tamam da mürtet kim? Senin düşünce yapına göre mürtet Risale-i Nur'a karşı çıkan.
Öyle diyor zaten ahirette.
Vatan hainidir diyor, ahirette cehennem.
Ahirette cehennemliktir diyor. Bilmem ne.
Dünyası da mahvoldu, ahirette mahvoldu, cehenneme sürüklüyorsun sen milleti. Diyorsun ki bu adam böyledir. Ahireti mahvolduğuna göre, dünyada vatan haini olduğuna göre, senin zihniyetine göre öldürülmesi gerekir. Bu adamların yarın öbür gün Allah korusun iktidara geldikleri zaman neler yapabileceğini hayal edebiliyor musun Vedat?